Merhabalar. Dalga lehim prosesi elektronik kart üretimin en önemli proseslerinden bir tanesidir. Ee, önemli olmasının sebebi dalga lehim prosesinin, daha doğrusu dalga lehim prosesinde yapılan bir hatanın telafisi çok zordur. Diğer proseslerde yapılan hatalar telafi edilebilir. Fakat dalga lehimdeki e, bir hata kartın junk olmasına, hurda olmasına sebep olabilir. Dolayısıyla e, bir maliyet e, söz konusu olabilir. Dalga lehim süreci şunlardan oluşur. Reçineleme, flux dediğimiz, ön ısıtma, lehim boyu, lehimin sıcaklığı, konveyörün hızı, bunların tamamı da zaten bir kartın setup'ını oluşturur. İsterseniz bunları tek tek bir gözden geçirelim. Üstünde e, detaylı bir şekilde duralım. Reçine yani flux dediğimiz e, su bazlı ve alkol bazlı olarak ikiye ayrılır. E, su bazlılar ve alkol bazlılar no clean reçinelerdir. Yıkama gerektirmez. Bilindiği gibi eskiden floroklorokarbon içeren e, freonlarla yıkanıyordu ve e, bunlar yasaklandığı için no clean reçineler çıktı. Ve e, şu anda kullanılan no clean reçineler ve e, kartların üzerinde e, yıkama gerektirmeyen, pislik bırakmayan reçineler. E, bunların seçimleri önemlidir. E, seçim yaparken de deneme yanılmayla yapılmasını tavsiye ederim. E, bazı kartlarda e, su bazlılar daha aktif olabilir, daha iyi olabilir. Komponentleri daha iyi sarabilir. E, bazı kartlarda da e, fazla e, sıkıntı yarattığı için işte kirlilik anlamında e, o zaman e, alkol bazlılar kullanılabilir. Alkol bazlılarda da e, çok kaliteli reçineler vardır. E, şeyi de kolaydır, e, kuruması da kolaydır. Su bazlının kuruması biraz daha farklıdır. Biraz daha e, zaman alır. E, ısı ayarları falan çok önemlidir. E, Fluxer çeşitleri olarak da e, bilindiği gibi işte sprey fluxer'lar, foam fluxer'lar, e, dalga fluxer'lar, e, drum fluxer'lar, üç dört çeşit fluxer çeşidi vardır. Makinenin e, kendi yapısında ne flux varsa, fluxer varsa zaten o kullanılacaktır. E, ön ısıtıcılar Isı değerleri anlamında e, çok önemlidir ön ısıtıcı. Kardın e, kurşunlu da e, seksen ile yüz santigrat derece arasında, kurşunsuzda da yüz on ile yüz yirmi santigrat derece arasında kardın üst yüzeyine ısı vurması gerekir. E, bunun değerleri nereden biliyoruz? E, reçinelerin, firmaların işte datasheetlerinden biliyoruz. Firmadan datasheetini istiyoruz ve e, kaç derece olması gerekiyorsa oradan zaten görebiliyoruz. Bunu da ölçerken e, boş bir kardın üzerine temperature'lar var böyle yapışkanlı. Üstüne yapıştırıyorsunuz. Ama kartın üst yüzüne yapıştırıyorsunuz bunu. Tutup da alt yüzüne yapıştırmayın. Ben onları da gördüm. Öyle bir şey yok. Kartın üst yüzüne yapışması gerekiyor. Temperature'ların ve e, ısı değerini, e, kartın üst yüzüne vuran ısı değerini görmeniz gerekiyor. E, ve bu şekilde kartın üst yüzüne vurulan e, değeri görebilirsiniz. E, burada konveyörün hızı da çok önemlidir. Konveyör hızı da vardır bu setup'ın içerisinde. Eğer e, konveyörün hızını düşük tutarsanız e, yavaş gittiği için e, ısı daha çok vuracaktır. O zaman e, ısıyı kısmanız gerekir. Öyle bir ayarlayacaksınız ki işte e, ısıyla e, konveyörün hızı e, paralel bir şekilde gidecek ve kardın üstüne işte demin de söylediğim gibi seksen ile yüz, işte kurşunu da kurşunsuzda da yüz on ile yüz yirmi vurması gerekiyor. Ee, lehim boyu, lehim boyu yani dalga boyu dediğimiz e, işte esas vurucu darbe burada oluyor. E, bir kardın e, üretimini belirleyen e, faktör kartın öyle bir geçmesi gerekiyor ki e, teğet bir şekilde geçecek. Kardın üzerine lehim taşmayacak. Eğer yüksek tutarsanız bu dalga boyunu kardın üzerine lehimi taşırırsınız ve kart junk olur, hurda olur. Ee, eğer düşük olursa da bu sefer e, lehimsiz geçer. Lehimsiz geçmesi de e, komponentlerin tek tek döküleceği, işte daha sonradan rework olarak işte ya da tekrar dalga lehime gireceği bir e, süreç olacaktır. Lehimin sıcaklığı, potanın ısısı, lehim potasının ısısı e, kurşunda iki yüz elli artı eksi ondur. iki yüz elli sabittir. E, kurşunsuzda ise e, iki yüz altmış ile iki yüz yetmiş arasında değişebilir. Onu üretici firmadan işte hangi lehimi kullanıyorsunuz, S A K üç yüz beş mi kullanıyorsunuz, S N yüz C mi, S A K X mi, işte çıkan bazı e, başka lehimler de var. Ona göre e, ayarlamanız gerekiyor. E, benden tavsiye bu konuda işte kartları verirken e, Mesela iki yüz altmışta iki yüz yetmiş beş ise iki yüz altmışta işte bir iki kart, iki yüz altmış beşte bir iki kart setuplarla da oynayarak e, kardın daha kaliteli, daha düzgün e, üretiminin çıktığı bir e, süreç sağlanabilir. E, bunlar hakikaten çok önemlidir e, dalga lehim prosesinde. E, bunlarla birlikte Çin malları, Çin makineleri e, piyasaya uzun süredir girdiği için e, dalga lehim makinesini e, kullanan e, firma sayısı artmıştır. E, bu da bir iş gücü sağlar tabii ki. E, bunlarda bir iki bir şey daha söylememiz gerekiyor. E, örneğin bazı firmalara gittiğimizde firmanın içine girdiğinde çok böyle e, duman, işte koku salınımı, duman salınımı çok yüksek e, firmalar da gördüm ben. Dolayısıyla e, bu çok önemli. İnsan sağlığı anlamında çok önemli. E, makinenin havalandırması, e, bulunan bölgenin havalandırılması çok önemlidir. E, bir lehimle e, işte manuel olarak işçilik yaptığınızda dalga lehimden çıkan e, duman mümkün değil ki e, onu yakalayabilsin. Yani dalga lehiminki daha fazladır, onu anlatmaya çalışıyorum. E, koku salınımı çok yüksek olan e, firmalarda bu sefer e, çalışanların kanlarında kurşun oranları çok yüksek olur. E, dolayısıyla e, iş güvenliği ve işçi sağlığı anlamında da egzostların, makine havalandırmalarının çok iyi olması gerekir. Yani e, bir metreküplük, saatte bir metreküplük aksiyel bir e, fanı işte bir tanesini e, Fluxer'a, bir tanesini de dalga lehime eğer koyarsanız çok rahat bir şekilde e, üretim yapabilirsiniz. Hiçbir koku salınımı da olmaz. E, aksiyel fanlar vardır, gayet güzel. İşte fle, şeyler vardır böyle, e, borulardır vardır, e, flex borular. O flex borularla bunları e, dışarıya atabilirsiniz. E, tabii bunlarla birlikte makinenin e, bakımları da çok önemlidir. Eğer bir düzgün bir üretim yapmak istiyorsanız makinenin bakımının mutlaka e, günlük, haftalık bakımlarının yapılması gerekiyor. Eğer e, siz bu makinenin bakımlarını yapmazsanız e, çıktılarınız iyi olmaz. E, proseslerde sıkıntı e, çıkabilir, problem olabilir. Dolayısıyla bu bakımları da yapılması gerekiyor. Bu bakımlar yapılırken de mutlaka kişisel koruyucu ekipmanlar kullanılmalıdır. İşte e, reçineye ve e, alkole, işte efendime söyleyeyim e, lehime, lehim buharına karşı duyarlı maskeler vardır. Bunlardan kullanılması gerekir. Koruyucu goggle tipi gözlükler kullanılması lazım ve e, eldivenler, e, yanmaz eldiven kullanılması lazımdır ki e, operatör de düzgün bir şekilde, e, sıkıntısız bir şekilde e, bakımını yapsın ve üretimini yapsın. E, bu şekilde e, süreç gelişir ve e, üretim olur. Eğer soracağınız soru olursa e, ilhan tandoğan et hotmail nokta com adresinden sizlere yardımcı olabilirim. Hepinize sağlıklı, mutlu, bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.